Koarktasyon daha önce de aslında biraz bahsetmiştik. Koarktasyon da yine doğumsal bir kalp hastalığıdır. Özellikle aort kapağı, şurası aort kapak. Aort kapak şöyle bir kapaktır.
Tamam.
Tek yönlü. Her zaman söylüyorum.
Valve sistemi gibi.
Açılıyor, kan yukarı çıkıyor ve kapatıyor. Ama bu iki tane değildir.
Geri açılmıyor.
Üç tanedir bundan.
He.
Lifletleri üç tanedir. Yani kapakçık içerisinde o tüller oradan üç tanedir.
Üç boyutlu düşünelim burada bunu.
Genelde ikili olan hastalarda biz aort koarktasyonundan şüphe ederiz. Bizim Adnan Bey'de de öyledir. İkilidir. Buna biliflet denir. Normalde triliflettir bu. Üç liflet.
Üç kapak olması lazım.
İki tane olduğu zaman aort koarktasyonu riski bu hastalarda fazladır. Aort koarktasyonu ne demektir? Kanımız buradan yine çıktı mı? Gidiyor.
Çıktı, evet.
Gidiyor. Sol kola damarı verdi. Sol kola verdi. Aorta ilerliyoruz ana yolda, ana arterde. Şurada bir daralma var.
İnemiyoruz aşağı.
Şurada bir daralma var arkadaşlar. İşte bu aort koarktasyonu. Yani ben 5 şeritli yolda hıp hızlı gidiyorum.
Birden yol bir şeride indi.
5 şeritli yol, tek şeride indi yol. Şimdi düşünsenize 5 şeritle burada yolla arabalar var. Burada tıkandık. Tıkanırsak ne olur? Tıkanırsak şurada bir kalabalık olur.
Evet.
Yığılma olur. Yığılma olunca ne demektir? Kanın yığılması olacak zaten.
Yan yollara kaçacağız şimdi hocam.
Kanın yığılması demek basınç artışı demektir. Evet. Basınç arttığı zaman sol kola giden kan artar. Beyne giden kanlar artmaya başlar. Geriye dönmeye çalışan kan artar. Çünkü burada bir yığılma var. Burayı aşamıyorsun. Peki artsın. Önemli değil. Önemli değil evet ama tansiyon dediğimiz hadise var. Yani bu tansiyon şu kanın, içerideki kanın duvara yaptığı basınca tansiyon denir. İşte 120, 80, 12, 8 ya da halk arasındaki biliminde bu artmaya başlar. Bu hastamız sol koldan, sağ koldan tansiyon ölçtürdüğü zaman 12-8 çıkar. Birazcık ileri dönemde 13-8, 14, 15, 16'ya çıkar. Bir de bacaktan ölçtürün. Biz bacaktan da ölçüyoruz.
Tabii şimdi buradan aşağıya da gidemedi.
Gidemedi. Bacaktan normalde şu kolda 12-8 iken tansiyon ya da biraz daha artıralım 14-8 iken burada gider 11, 6 veya 7 çıkar.
Aslında aynı olması lazım değil.
Normalde aynı değil. Biraz daha fazla olması lazım buranın normalde.
Fazla olması lazım, evet.
1-2 derece daha fazla olması ama bu sefer düşük. İşte bu her zaman söylediğimiz ya tam bir fizik muayene.
Ters yani.
Tansiyon bile tek koldan ölçmek uygun değil işte bu nedenle.
Sağ sol belki değil mi?
Sağ sol bacaklardan da ölçülebilir.
Sağ bacak, sol bacak.
Çok rutin değildir ama biz hep ölçeriz. Peki bunu tespit ettiğimiz zaman hemen ne yapıyoruz? Eko yapıyoruz. Eko'da burayı gördük. Burada bir daralma var. Koarktasyon daralma demektir zaten. Ve doğumsaldır. Sonra bilgisayar tomografi de çekebiliriz. Buradaki daralmayı gördüğümüz zaman muhakkak gösterir hocam.
Eko bölgeyi gösterir değil mi hocam? Aortu gösterir.
Buradaki daralmayı gördüğümüz zaman muhakkak aort kapağına bakıyoruz. Niye? Çünkü o da doğumsal olarak iki liflete inmiş olabilir. Bunu gördüğümüz zaman buradan şüpheleniyoruz, buraya bakıyoruz.
Sonra bacaklara iniyorsunuz.
Bunları hiç atlamamamız lazım.
Evet.
Şimdi bu doğumsal bir defekt Şikayetsiz ileri yaşlara gidebilir. Buradaki tolere ettiniz. Yani buradaki bu basınç artışını vücut dedi ki kardeşim ben şuradan şuraya bir yan yol oluşturuyorum. Vücudun böyle mekanizmaları var.
Var, evet. Biz de öyle yaparız hocam.
Yani
Trafik tıkanınca bir ara yollar.
trafiğin bir kısmını ben buradan aşağıya veriyorum. Niye? Burası çünkü şey istiyor. Kan istiyor.
Kan istiyor.
Burada da fazla kan var. Burada ana yoldan gidemiyorum. Ben ne yapayım? Yan yol oluşturayım. Tamam, oluştursun. Burada biraz daha tansiyon artar. Bu şekilde hastalar ileriki yaşlara gidebilir. Tamam. Ama hiçbir yan yol, her zaman söylüyorum, ana yol gibi etkili değildir.
Aynı yol değildir.
Bu hastalarımız şurada tansiyonumuz az olduğu için, ne demek buradaki tansiyon azlığı? Bol yürüdüğü zaman, merdiven çıktığı zaman bacaklarında bir ağrı olur.
Tabii.
Bacaklarında bir halsizlik olur. Aynı zamanda burada basınç arttığı zaman bu hastamızda beyin kanamasından tutun baş ağrıları, ense sertliği, ense ağrıları olur.
Değil mi?
Aynı zamanda burada basınç arttığı zaman kalbin ileriye göndereceği kan zorlandığı için kalpte büyümeler ortaya çıkabilir. Ritim bozuklukları, çarpıntılar, nefes darlıkları. Geriye döndüğümüz zaman nefes darlığı. Bu sefer akciğer buraya rahat boşalamadığı için akciğerde kan birikecek, nefes darlıkları ortaya çıkacak.
Domino etkisi oldu.
Aynen domino etkisi. Soldan başlayan sağa doğru bir domino etkisi.
Küçücük bir darlık belki, değil mi? Kısa bir alandaki ama bütün dengeleri bozdu.
Aynen öyle. Evet, Adnan Bey hattaysa bize bağlansın aslında, şikayetleri çok iyi anlatabilir.
Evet, kendisine de buradan geçmiş olsun dileklerimi iletiyoruz.
Peki ne yapıyoruz şu anda tedavide? Adnan Bey'e de yaptık onu.
Evet hocam.
Tedavide ne yapıyoruz? Eskiden biz direkt burayı açıyorduk. Yan taraftan bir kesi yapıyorduk. Cerrahi kesi. Ameliyatla şuradaki daralmayı ortadan kaldırıyorduk.
Peki o damarın içine nasıl giriyordunuz hocam orada? Şimdi bana bunu bir hasta sorduğu için ben de size soruyorum.
Onu anlatacağım. Buradaki damarın içine mi?
Evet, yani darlığın içine girerek mi açıyorsunuz?
2-3 çeşit var ama genelde darlığın içine giriyoruz ve darlığı ulaştık. Şurası şuraya tekabül ediyor.
Evet.
Şuradan açtık.
Hı hı.
Buradan geldik. Şuradan kestik. İçeriye girdik. İçerideki yapıyı değiştirdik. Şuraya bir yapay damar koyduk. Şu yapay damar ortaya.
Bu arada kanamayı durdurdunuz. O zaman kişi makineye bağlı yine, bypass gibi.
Tabii canım. Tabii. O da var, makinesiz de var. İki çeşit de yapabiliyoruz.
Hı hı.
Veya yandan buraya bypass yapabiliyoruz. Biz bu sefer yandan bir ana damar koyuyoruz. Ana yol koyuyoruz.
Hı.
Vücudun yaptığı yan dal gibi değil, bizimki ciddi bir suni damarla ara yol. Buna da bypass deniyor. Ya şunu yapıyoruz ya bunu tekrar değiştiriyoruz. Bu ameliyatı.
Hı hı.
Bir de kateter yöntemi var. Anjiyoyla yine bacaktan giriyoruz. Buraya kadar ulaşıyoruz. Bu sefer alttan ulaşıyoruz. Bacak burası olduğu için. Alttan ulaşıyoruz. Buraya ulaştık. Burası yine darlığımız oluşsun. Yine darlığı ben yapayım. Buraya ulaştık. Burada stentimiz var bizim. Darlığın içine girdik. Şurası darlık.
Hı hı.
Darlığın içine girdik. Stenti açıyoruz. Bu stent Şuradaki darlığı duvara yapıştırıyor. Duvara yapıştırdığı zaman buradaki yol tekrar açılmış oluyor. Tekrar buradan kan geçebiliyor. Yani stent de koyabiliyoruz kateter yöntemiyle.
Bir şekilde bu darlığı aşıyoruz.
Ya da içini temizleyip damarı değiştiriyoruz veya yandan bypass yapabiliyoruz buraya.
Evet.
Bu şekilde yukarıdaki basıncı azaltıyoruz. Normal olan alttaki basıncı yükseltiyoruz.